Selamlar. Bugün ekonomistleri neden dinlememeliyiz? Bunu konuşacağız. İlk başta kulağa garip geliyor olabilir ama kendimce geçerli sebeplerim var. Anlatınca eminim sizler de hak vereceksiniz. Şöyle başlamak istiyorum aslında. Dünya üzerinde global anlamda her zaman bir risk ve bazı tehlikeler vardır. Ve ekonomistler de işi gereği bunların derinlemesine incelemelerini yapıp yorumlarlar. Ve tabii ki de her zaman en kötü senaryoyu da göz önünde bulundururlar ve bunlardan bahsederler. Gerek yayınlarda olsun, gerek televizyonlarda olsun, gerek konferanslarda olsun bu tarz risklerden dünya üzerindeki global anlamda parasal piyasalardaki riskler olabilir, siyasal riskler olabilir, savaş riskleri olabilir ki bunların bazıları da gerçekleşir. Bahseder ekonomistler sık sık. Eğer bunları çok dinlerseniz ve bunlara çok fazla kulak asıp endişe ederseniz bu konular hakkında hiçbir zaman yatırım için doğru zamanı bulamazsınız. Çünkü aslında yatırım için doğru zamanı bulmak diye bir şey yoktur. Özellikle tam olarak profesyonel bu işi yapmayan yatırımcılar için her zaman düzenli alım, DCA dediğimiz Dollar Cost Average, yani düzenli bir şekilde sürekli alım yapmak en iyisidir, en iyi seçenek olacaktır. Bunların grafikleriyle ve bazı görsellerle de desteklemesini yapacağım video içinde. Siz de sayısal olarak, istatistiksel olarak da görmüş olacaksınız demek istediğimi. Yani şunu söyleyeyim. Bu senenin başında mesela birçok ekonomist Amerika'da resesyon olabileceğini ve bu resesyonun borsalarda ciddi kayıplar yaşamamıza sebep olabileceğini söylüyordu. Bu bir riskti tabii ki ama şu an Amerikan endeksleri Trump seçildikten sonra bir dip yaptı ve o dipten %30, %35 civarı yukarıda seyrediyor. Yani ciddi kazançlar sağladı yine endeksler. Onun dışında pandemi döneminde çok ciddi bir düşüş yaşadık. Zaten grafiklere ekleyeceğim. S&P'de ve Nasdaq'ta. Ama bunun toparlanması daha da ciddi oldu ve çok ciddi yükselişleri de beraberinde getirdi bu düzeltmeler. Yani demem o ki böyle risklerin olduğu dönemlerde eğer %10 ve üzerinde düşüşler görürsek mutlaka biz de eğer tabii yatırım yapmak istiyorsak bu piyasalara giriş imkanı olarak görmeliyiz ve biraz daha uzun vadeli bakmalıyız bu işlere. Zaten grafiklerin uzun vadeli haline baktığınızda da hep yukarı yönlü gittiğini göreceksiniz. Özellikle Amerikan endekslerinde ve kripto paraların Bitcoin, Ethereum gibi ana coinlerinde bu geçerli. Borsa İstanbul'da da bu böyle. Yine onun grafiğini de koyarım. Yükseldiğini göreceksiniz uzun zamanda, yıllar içinde. Yani aradaki düşüşler sadece düzeltmeler olarak ve belki de akıllı yatırımcı için alım fırsatı olarak kalıyor. O yüzden bunları iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum ve o yüzden de aslında esprili bir şekilde ekonomistleri, yani tırnak içinde dünyadaki riskleri, savaş riskini, para piyasası riskini, resesyon riskini bir noktada korkmadan karşılamak gerekiyor. Tabii ki bu risklerin farkında olup Buna göre dönem dönem portföy ağırlığımızı değiştirebiliriz. Ama bu bir sonraki aşama diye düşünüyorum. Bu biraz daha bilgi birikimine ve deneyime ulaşınca yapılması gereken bir şey diye düşünüyorum. O yüzden her zaman bir noktada piyasada kalmak istatistiksel olarak da kanıtlanmış bir şekilde iyidir diyebilirim. Şimdi bu eklediğim görselde de şunu görebiliyoruz. Bu S&P 500 için yapılmış bir grafik ve 1960'lı yıllardan bu yana en fazla düşüşlerini gösteriyor. En fazla yaşadığı düşüşleri, geri çekilmeleri gösteriyor. Bakın çoğu %20 bile değil. Birkaç tane %25'in ve %30'un üstünde yaşanmış düşüş var. Ve bunlar da gerçekten global olarak hem insanları hem ekonomiyi etkileyen olaylar. Yani yaşanması da kolay olaylar değil diyebilirim. O yüzden bunlar görülmesi çok kolay olaylar olmadığı gibi sürekli bu tarz düşüşler yaşayacağız anlamına da gelmemekte bir yandan. Bunların da farkında olmak gerekiyor. Ama S&P'deki ve Nasdaq'taki yükselişleri, aynı zamanda hatta Borsa İstanbul ve Bitcoin'i de ekleyeyim. Ciddi yükselişleri dipten tepelere ekliyorum şu an grafik olarak. Sizler de bunları görebilirsiniz. Ve aslında cevap çok net. Her zaman eğer güvendiğimiz bir piyasaysa yatırım yapmakta, piyasada bir miktar kalmakta, düşüş zamanlarında alım yapabilmek için biraz da nakit bulundurmakta fayda var. Yani olaya uzun vadeli baktığımızda kazançlı çıkacağımıza inandığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Geçmiş verilere de baktığımızda bunu görebiliyoruz. Bundan da bahsetmiş olayım istedim. Umarım faydalı olmuştur. Siz de umarım artık ekonomistleri dinlemezsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.